Daha git oradan al gel.
Nerede?
İleride.
Ne, bu tarafta mı? Ver. Evet, yine bir yıkım ekibiyle uyandık. Uyandık derken işte kalkmıştık. Öyle yatakta sohbet falan ediyorduk. Zile bastılar arabaları çekin diye. Bir yer daha yıkılıyor şu anda. Biz de şimdi çıktık, markete gidiyoruz. Evet, evimizin tam karşısı.
Anahtar var mı?
Yok, bas zile.
Açmaz ki.
Açar açar. Evet, her Türk insanı gibi o da yıkım izlemeyi çok sevdi. <laughs> Değil mi? Evet, hemen çok hızlı bir alışveriş videosu. Neden? Çünkü sabah sabah dediğim gibi yine yıkım ekipleriyle kalktık, fırladık yataktan. Ondan sonra alışverişe gittik. Hem kahvaltı alışverişi hem de dediğim gibi Ramazan işte sahurda da geçen hafta da alışveriş yapmıştık tabii ki de. Şimdi ne yiyeceğiz sahurda falan filan düşünürken bir de ben normalde Ramazan'da evde, yani Ramazan'da derken Ramazan'ın ilk haftası evdeyim. Normalde evde değildim. Ay çok saçma bir cümle. Yani yetişemezdik iftara diye bir şey almamıştık hani yemeklik gibi. Ondan sonra ama şimdi yetişme sorunumuz yok. Ben evdeyim. Onur da gelir inşallah. Hani yetişme tam böyle o iftara yetişir. Ben de hazırlamış olurum. Hazırlamaya yetişemem. İnşallah. Bakalım bir de Ramazan'da farklı bir trafik olmazsa. Evet, neler aldık? Şöyle kasabımıza uğradık. Biraz kıyma. Biraz şey aldım. Böyle tavuk pirzolası olur ya, böyle kemiğinden onları ayırttım, açtırdım kolay pişsin diye. Ondan sonra bunlardan aldım. Bunları hemen dolaba atayım ben. Ondan sonra biraz da kuşbaşı nerede o? Heh, burada. Biraz da şöyle, bunu marketten aldık ama oranınki daha güzel oluyor çünkü. Şöyle yarım kilo kadar da dana kuşbaşı aldık. İşte bir hafta boyunca bir gün tavuk yaparız, bir gün et yaparız, bir gün kıymayla sebze yaparız falan filan diye düşündük. Ondan sonra sucuk almamaya <laughs> karar vermiştik daha önce ama almaya da karar verdik sonradan. Böyle işte geceye bir şeyler falan yaparsam yeriz diye. Şöyle Cumhuriyet markasının Biz hep Coşkun alıyorduk. Ramazan zammını bindirmişler. Yani abartmıyorum. Ya 65 liraya, yok 65 değil. Ya 70 liraya alıyorduk ya 80, ya 80 değildi ona eminim, 70 küsüre alıyorduk kilosunu. 85 liraydı şu anda. Ve Cumhuriyet sucuğu çok güzeldir. Her zaman aslında daha güzeldir ama yani o öyleyken bu Cumhuriyet 100-110'lardaydı normalde de. 110 falandı fiyatı. Şimdi 100 liraya inmiş. Dedik aynı fiyat hemen hemen bundan alalım. Cumhuriyet'in şeyi daha güzel. Banyoya girdi, ışık yanıyor çünkü. Çık oradan anneciğim. Gel. Gel. Ondan sonra evet şöyle bir tane sucuk aldık. Şöyle bir yine savurda yemek, yani bu bir çeşit aslında bizim savurda alışverişimiz oldu. Savurda yemek için şöyle eski kaşar aldık. Kars kaşarıymış. Ondan sonra şöyle yine belki hani eve iftarda falan böyle alelacele bir şeyler yaparız diye şöyle soğan halkası aldık. Bunu buzluğa atacağım. Ondan sonra Onur bunları reklamlarda görüyordu. Hep bunları alalım diyordu. Bunları biz gördük aldık. İçinde iki tane var. Bu Süper Fresh'in tostları, pizza tost diyor. 10 lira bir tanesi böyle. Böyle iki tane aldık. Bir savurda ikisini de yaparız. Yani 4 parça. Çok büyük değil. Yani şöyle el kadar falan herhalde. El kadar bile değil yani. Bir savurda en azından bundan yeriz diye aldık. Sonra şöyle Duru'nun pratik bu haşlanmış şeyleri çıktı. Şimdi reklamlarda da var. Denemek için şöyle barbunyasını aldım. Zeytinyağlı barbunya yaparım. 2 gün en azından yemeğin yanına bir çeşit olur diye. Ondan sonra şöyle beşlerin dana sosisini aldım. Ne yaparım bilmiyorum işte yani bir şey yaparız diye. Ondan sonra burada ne var? Oh, kaldırdık. Salam aldık, evet. Fıstıklı Pınar fıstıklı salam aldık. Ve salçamız bitmişti. Salça aldık. Ondan sonra burada ne var ki ya? Ha, şundan almıştı onu. Ne bu diyorum. Evet. Şöyle şu indirimdeydi. Kaç tane var bunun içinde bilmiyorum ama 9 lira mıydı neydi? Kakaolu puding şöyle üçlü paket. Bir tane de bundan aldık. Evet, aldıklarımız bu kadar. Bugün de şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım diye şöyle hamur aldık gelirken şeyden, fırından. Çok hızlı geçiyorum çünkü kahvaltı hazırlamam lazım. O yüzden bu kadar hızlı konuşuyorum. Hamuru şimdi yapacağım işte, nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya sade yaparım ya içine bir şey sucuk falan belki koyarım. Öyle yapabilirim. Çayımız, peynirimiz, zeytinimiz falan filan derken kahvaltımızı edelim. Son iki kahvaltı, yani Onur'la birlikte son iki kahvaltı. Hafta sonu malum. Öyle. Haydi sonra görüşürüz.
Evet, mutfak pırıl pırıl oldu. Makine tabii ki çalıştı. Burada yıkanan diğer makine çamaşırlar var yani. Şimdi ne yapacağım? Bunları asacağım ama asmadan önce şu aldıklarımı bir buzluğa yerleştireyim. Burada da şeker var. Şekerliği de makineye attım. O yüzden onu da dolduracağım. O da orada bekliyor. Süngerliği falan da makineye attım. Bunun şeylerini, işte yuvarlaklarını, her şeyi attım. Şuraları da biraz porçöz döktüm. Cam açık ya, sürekli böyle bunların üstleri yapış yapış şey oluyor, toz oluyor. Ondan sonra oraları da bir vaktim varken temizledim. Şimdi şunu halledeyim, aslında çok işim var. Kartal uyuyor. Kartal uyurken yapalım, birazcık toparlayalım bakalım. Ablasının defterine bak. Yiyecek, ona haberi yok.
Tamam, böyle vuracaksın. Hadi hadi.
Muhteşem görünüyorsunuz.
Haydi.
Genelde Uzun zamandır kokteyllere katılmıyordum ve açıkçası çok mutlu etti.
Geri. Ayak. Ayak. Vur.
Çünkü ben de sıkılmıştım bu hallerinizden.
Vur. Vur. Ayakla. Oğlum ayakla.
Sokak hayatına çok iyi gittiniz.
Oy.
Şu anda gerçekten casting'e de böyle gelmiyorsunuz ya.
Oy bir çalım daha Kartal. Tekme at. Tekme at.
Şimdi sizin hakkınızda tam bir fikir sahibi olabilirim. Mesela şu halinizle gelseniz casting'e hepiniz alırmışız zaten.
Koş vur. Vur. Vur.
Evet, buradan Survivor sevenlere söylüyorum.
Ayakla. Vur.
Casting'e böyle gelin.
Vur. Heh, aferin sana.
Kızlarımız muazzam, erkeklerimiz karizmatik.
Bak bulduk taktikleri.
Çağrı Bey kendi tarzında sevdiğim renkler.
Gol! Vur. Vur. Vur.
Sergen şu anda rahat bir şekilde gece İstanbul'da Cihangir'e çıkar.
El yok. El yok. Oo! Ya el olmaz Kartal.
Hanzade bir işletmeci olduğunu hissettiriyor. Patron işi havası var.
El olmaz. Koy.
Öykü Hanım zaten ünlü bir yıldız ve kendisi bunu bize şu anda, evet, ayakkabılar.
Koy.
Bravo. Yani çok tabii ki dizayn olarak değerlendiremeyeceğim ama parlıyorsunuz açıkçası. Şimdi çok güzel bir şarkı yarışması bizi bekliyor.
At. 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 Gel.
Gelen raporlara göre muhalefet birçoğunuzunki.
Oğlum ne kadar dibime geliyorsun? Nereye atacaksın topu?
Herkes tabii ki alınmasın.
At. Koy yere vur.
Baba yürüyüşe bak. Önüne bak da öyle yürü.
At oğlum.
Herkes inanılmazmış.
Al.
Ama inanılmazlık iki anlamda kullanılabiliyormuş.
Aa, çak. Çak.
Benim aldığım bilgi bu.
Aferin sana akıllı oğlum benim de.
Parkurcumuzu da özledim. Onu da göreceğiz akşam. Steve, sen ne söyleyeceksin?
Gol. Ya ayakla.
Antrenman puanlarını söyleyeceğim. Güzel bir konuda ufak yerde diye.
Bu çocuk.
Bu çocuk futbol yapamayacak, handbol yapacak herhalde.
Tamam değil.
Ya da basketbol.
O böyle bir konsey muhabbeti istiyor.
İnşallah da bir şeyle uğraşsın da.
Evet, burada bence de susmak zorundasın. Onu konseyde değerlendiririz.
At bakayım.
Çok zevkli maç oldu.
Aferin sana be.
Bravo, süperdiniz. Öncelikle Birleşme Partisi ile ilgili size sürprizlerim var.
Oo.
Şaka yapma bana.
Hazır mısınız? Hazırız.
At. Ayakla.
Birleşme Partisi yemeği Gıda sponsorluğunda yapılacak.
Yaşasın.
Bir şölen olacak.
At.
Şölen bak. Hazır mısınız? Evet. Bak, başka bir kafada Birleşme Partisi düşünün.
Koş. Koş koş.
Ne kadar özlediğinizi çok iyi bildiğim ürünleri sayıyorum. Burger King.
Alkış Kartal bebe.
Popeyes. Arby's. Usta Dönerci.